Bugün sizlerle beraber modlarla Survival'ın kaçıncı bölümünü bile hatırlamıyorum. <clears throat> Kaçıncı bölümde kaldıysak oradayız. Ve save'deyiz. Yani kısa özet, dünyayı bozmadım. Ve şuraya waypoint atmışım yine. Neyse, şimdi bölüm arası yaptıklarıma geçersek. Şuraya bir tane şey koydum. Buna buna bağladım. Bu bölüm bayağı bir Industrial Craft'la uğraşacağız. Ve bayağı dolu bir bölüm olacak. Şimdi bu kadar zamandır neredeydim, ne oluyor gibi sorulara geçersek ben bir şekilde save'i bozdum. Bunu şöyle açıklayayım. Şuradaki gördüğünüz sıra benim sandığı taşımam içindi. Bu büyük sandığı ta şu alttaki büyük sandığı alma esnasındayken oyunda lag oluyordu. Yani şöyle söyleyeyim. E, blok kırıyordum, beş altı saniye sonra geliyordu. Sandığa tıklıyordum. Jungle Leaves, evet, her zaman başıma gelir. Sandığa tıklıyordum. Öyle yirmi otuz saniye sonra açılıyordu falan filan. Ve burada bayağı bir ışık var. Ben bunu kısarım. Neyse işte sonuç olarak buradayız. Sonuç olarak hayattayız. Sonuç olarak dünyadayız. Ve böyle bir şey yapmıştık. En azından ya videoda ya burada. Kısa özet, burada e, petroleum üretiyorum. Ve bunu burada aletlerde işliyorum. Şurada gördüğünüz quantum suite'im var. Ve bunu gravity suit yapacağım. Ve gözlüğüm de var. <laughs> Evet. Gözlük güzel. Şimdi buraya gelirsek. Bu kolay, bunu yaptım. Hatta bunu yaparken şurada kullandım. Çok zor değil. Bu var. Tamam, şimdi geldik şu yediliğe. Şununla başlayalım. Quantum. Heh. Tamam. Şimdi Quantum'a çıkaracağız. Hatta Advanced yapmadık. Şu yanda dursun. Yani şundan daha iyidir en azından. Şimdi sen tamam, artık Advanced Lead Pack oldu. Bu Lead Pack nedir? Bu Lead Pack kısacası enerji deposudur. E, sırtınızda taşıyabileceğiniz bir enerji deposudur. Ama bizim için bu gerekli değil. Şimdi Iridium lazım. Çok fazla Iridium. Iridium'un nedir? Iridium U U Matter'ın bir birleştirilmiş halidir. Şimdi bende bu kadar zamandır beş tane Matter'ımız var. Evet.
Evet, beş tane U U meter'ımız var. Bunun için yapacağımız birkaç şey var. En azından birkaç şey yapabiliriz. Şimdi mevzu scrap değil. Çünkü bir tane şey bile çok iyi scrap dayandırabiliyor. Ama yavaş olan şey bizim mass fabricator'ımız. Şunun üretme hızına bakın. Eskisi gibi bu amfirimi çok kullanmıyor. Bunun için bundan bir... Hmm, tamam o zaman. Şuraya şu en azından şundan bir tane daha yapacağız ve güzel bir enerji sistemi yapacağız. beş tane mass fabricator yaptım ama bunun üzerine sizinle beraber altıncıyı da yaptık. Ne kadar lapotron yapmışım? Lap üç dört tane daha var. Yani yedi tane daha lazım machine şey. Neyim eksik? Advanced Alloy. Güzel. on tane daha yaptık. Şimdi bunun üzerine unutmayın, amacımız Gravity Suit yapmak ve solar panel. Panelden de ya Ultimate ya Hybrid. Hybrid için şey lazım. Ultimate için ise Sunnarium için de adam akıllı bir U U metre kaynağına ihtiyacımız var. Yani bize iki üç tane, bundan da üç tane daha yapayım. Daha üç tane az olur. dört tane yapayım. Böylece beş tane idare eder ve ben kapatmıyorum. O kendi kendine ara sıra kapanıyor. Güzel. sekiz tane olacak şekilde ayarladık. Ee, kaç tane de lever'a ihtiyacım var ki yok. Güzel. sekiz tane olacak şekilde ayarladık. Vay, bunun içinde bunları buldum. Demek ki bu kadar zaman bunun içindelermiş. Ben bir tane şundan. Güzel. Şimdi şöyle. Şimdi bir kablo maksimum beş yüz taşıyabilir. Tamam, beş yüzdeyken patlamıyorsa çok iyi. Ya da patlıyormuş. Evet, patlıyormuş. Ha, patlarsanız artık sövecektim zaten.
Emerald yeter mi acaba hepsine? Bir tane en azından. Item duct. Şimdilik şöyle dursun. Ne olursa olsun. Şimdi e, random dağıt diyeceğim. Şimdi bunlar için Bro. Şimdi bu da bir tane bir fikir olarak. Tam burada. iki yüz tamam şimdi. Ben onu kırdım bu arada. sıfır nokta üç olursa her şey güzeldir. Bayağı sürdü. Çünkü Yellorite bir nevi uranyum olarak geçiyor. Yellorite blok var mı? Varmış. Seni ben nasıl uranyum şey yapabilirim? Yellorite oluyor. yüz. Yani ne kadar Ender Pearl da pek umurumda değil. sekiz tane U metre lazım. O sayıya yakın bile yok. Yapacak başka bir şeyimiz var. Otomatik craft. Bakalım ben otomatik craft öğretmiş miyim? Öğretmemişim. Hayret. Çünkü benim şimdiye kadar iki yüz elli bin tane falan otomatik craft öğretmem lazımdı. O çok bile geç. Boşuna depoda yer kaplamasın çünkü sünger dört bin, sand desek on dört K falan filan. Yani lazım olacak başka bir şey yok. Şimdi Şimdi yapmamız gereken şey Applied Energistics dersek Applied Energistics bana bunun şey lazım. Bunun içinde üç tane inscriber lazım. Şimdi üç tane inscriber. Slime kabul etmiyor ya. Şimdi iki değil.
Şimdi fazla da olsun biliyorum. Ee, şimdilik ben buraya koyacağım bütün şeyleri. Ve gerektiğinden daha tembel ve fazla elmasım olduğu için bunlara acceleration card, yani hızlandırmak, işte buna silikon konur. Buna pure. Buna da altın konur, koyal- koyulur. Şimdi bunlar hepsi işlenir ve bize bir şeyler verir. Elmas. Hey. Biraz zaman geçti ama böyle bir otomatikleştirme yaptım. Şimdi on altı yapalım. Şöyle. Merak etmeyin, bunların içine malzemeleri ben koyuyorum. En çok buna gerek. Ee, bu işlemci. Bu işlemciye emir verecek biri lazım. Bu. Bunun içinde hiç altın işledik mi? Altınlardan hiç yapmamışız. Şöyle yapalım. Altının bitti. Şimdi şöyle. Şöyle altmış yedi bin tanecik var ve sen hala şey mi öneriyorsun? Bunun bir yani normal quartz'la yapılıyor. Bu da bize iki tane M E interface verir. Şimdi bu M E interface'ler nedir? Bunlar craft aletidir. Kısa özet neye ne yaptırabileceğini öğretir. Yani mesela yere koyuyorum ve buna bağlı bir şeye ne yapabildiğini öğretir. Mesela pulverizer'ın önüne koyarsınız ve dersiniz ki pulverizer'a işte bunun içine demir koyarsan demir tozu verir. Hadi tutturabilir miyim? Yes, yüzde elli şans tutturuldu. Şimdi e, unutmayın bunların şeyleri var. Bu yüzden şöyle bir şey yapıyoruz ve sen ve seni şöyle bağlayalım. Şimdilik bir kare yapacağım. Minik bir kare. Tamam. Kart koyacağım. Allah'tan eşit sayıda koyacaktık. İşte bir K yapıp altmış dört K için görev verebilirim. Aslında öyle yapacağım çünkü çok tembel bir insanım. Gerektiğinden bile tembel bir insanım hani. Yoksa C P U. Şimdi bir tane kendim elimle dört K yapacağım ve sonra baya bir dört K yapmasını emredeceğim. Şöyle al. dört K unit. Ver onu elime. Şur artık craft yaptırabiliriz. Ama craft yaptırabilmemiz için son gereken bir şey var. Bu pattern menü.
Hmm, M E terminalim var mı? Ve evet. Şimdi bu nedir? Şöyle dursun şimdilik. Bu bizim M E sistemimiz gibi çalışmaz mantıken. Bu pattern menüsüdür. Şimdi bir ah, bas dışında ki oyun bug'a girdi, altmış dört tane oldu. Heh. Sistemde her şey olduğu için sistemde her şey olduğu için ezbere biliyor ama dört K'dan bir üç tane yapalım. Merak etmeyin, beraber altmış dört K. Ay, yeter otomatik. İyi yanı arka menü hazırlıyor. Quartz glass nasıl yapıldığını öğretmedik. Hadi gelin onu da öğretelim. Çünkü ona da ben belli bir süreden sonra üşeniyorum. altı altmış dört güzel. Evet, üretebilir. Start. Ve üretti bile. Böyle yaptığımızda bunu geri veriyor. Bir tane altmış dört K yapıyoruz. Ohoho. Fazla ısındı ve artık kaşınma anlamına taşıyor videonun bitmesine. Parlarsa eğer. Ki akşam olmuş, ben bir yatayım. Ne şey eksikmiş, kapasitörler. Altın değil ama şimdi bundan sonra yapmamız gerekenlerdir. Apply'dım yaptığımıza göre yap bir low voltaj, bir de medium voltaj. Medium için ise sekiz, yani dokuz tane low voltaj yapmamız lazım. Ki dokuz tane low, low voltaj yetmiş iki tane solar panel var. Solar panel çok da ucuz. Benim için biraz değil. Büyük ihtimalle kablo yaparken plastik bakıyor. Aynen, altı plastiğe bakmayın, o boş yapıyor. Yani burada üç dakika yazdığına bakmayın. Benim üç dakika beklememe gerek yok. Burada üç dakika yazar, on saniyede olur mesela. O ona bağlı ama genelde burada yazanın yarısı süre oluyor. Benim söylediğim. Evet. Artıyor bazen. Yapabildiğimiz kadar bunu yapalım. Odun yokmuş. Tüh, bileceğim. Bunları şimdilik şeye koyacağım. Yo-yo meter sistemine. Ne diyeceksiniz? <laughs> Gözükmüyor. İndir beni.
Evet. Başlat. Evet. Kablo var mıdır ya? Varmış. Aslında daha fazla kablo gerekecek. <laughs> on tane bunu tutmaz. Evet. Şimdi. Evet. dört stack daha var. Yanlış bir işlem hatası yaptım. Ama neredeydi benim aletim? Burada benim aletim. Refined Iron'dan ne kadarımız var? yedi yüz tane kalmış. Tamam. Fazla. Evet, şimdi simetri hastalarını deli edebilirim. Ve mutlu bir şekilde.
Evin diyor.
Unutmayın. Az önce yaptığımızdan çok ama çok daha fazla enerji üretiyoruz şu an. Abi F
Anladım abi.
Harcattı bana. Bu iyi yana, pardon, on altı üretiyor, otuz iki e, veriyor dışarı. E, o kadar. Aletleri şarj edebiliyor.